Evet, arkadaşlar geldik, hadi başlıyoruz.
<laughs>
Arkadaşımız, bunun da YouTube kanalı var, Tuzla Freeride Bisiklet Grubu arkadaşlar, bakabilirsiniz.
Bu da var.
Bu da var. Ee, bunun tekeri patlamıştı.
Allah!
Buraya göstereceğim de sen nasıl kameramansın? Ee, bunun tekeri patlamış. Nerede lan? Nerede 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 nerede?
Oğlum gerideydi.
Neyse, iç lastiği patlamıştı bunun, bozuktu.
Evet, şey lastiği değiştirdik, şambiler şeydi, yarıldı.
Ee, lastiği değiştirdik. elli T L lastik değiştirdik ama. Neyse, iç lastiği değiştirdik ama
Ama ikinci.
Evet arkadaşlar, tabii ki de sahte may şey neydi ya, unuttum, boşver.
ikinci el. İkinci el. Hiçbir şey işte. Ee, sonra işte bunu yaptırdık.
Şöyle çekmeyeceğim oğlum.
Şimdi geldik bisikletçiden. Hüseyin abimizden geldik. Ee, arkadaşlar fakiriz. Kamera, kameramız, telefon.
<laughs> Aga o duruş yapsana. <laughs>
Arkadaşlar biz fakir olduğumuz için GoPro alamıyoruz.
Bakıyoruz Çelebi.
Biz fakir hasreti. Arkadaşlar hadi başlıyoruz. Kamera bana ver lan. Hadi gidiyoruz. Ben bunları çekeceğim. Ben biraz kameramanlık yapayım. Bu arkadaşımız yeni geldi. Bu arkadaş da çok güzel ön kaldırıyor beni. Benim kadar olmasa da.
İşte oluyor işte bir şeyler yapıyor.
Ananı s- Arkadaşlar küfür ettim.
Oğlum dur lan, buna ne oldu?
Hay ağzıma.
Ömer çek çek bana gel.
Çek çek. Çekiyorum.
Çek.
Öf öf öf. Bak bunu ben öğrettim.
Ya bir git lan.
Bak çocuk. Ben öğrettim, ne oldu? Buna ne olmuş?
Emre bunları gelmiş oğlum sanki.
Geri gel. Emre.
Direkt şey Gerizekalı ben.
Emre bir şey olmaz Emre. Arkadaşlar bunun adı da Ömer.
Farklı geliyor.
Evet, bunun adı da Ömer. Ömer buraya bak. Ömer.
Buna bak buna şerefsiz diyeyim.
Hamza.
Değil hadi. At taktık.
Hamza, bu Hamza, bu Ömer. Çok güzel ön kaldırıyor. Bu da Yağız.
İki tane Ömer var. Bu Ömer bir, bu Ömer iki.
Ben Ömer otuz birim. Bart, Bart, Bart.
Ben bakayım kertenkele otuz üç.
Şşş. Ömer'cim ne oldu?
Heh.
Ha dedin, dondurmayı yedin.
<laughs> Ya.
Ama ben çilekli severim ha.
Aga biraz önce dondurmayı sen yiyordun o.
<laughs> Ben yiyordum, bir şey olmaz.
Ben çilekli severim. Çilekli olmazsa yemem.
Ya zaten ön kaldır da ha. Burada niye bekliyorsun?
Abi şey yer misin?
Ee, tekeri yaptırdık bu arada. Ee, ondan dolayı ee, ama ben de niye E P diyorum lan ben? Neyse.
Bu da evet arkadaşlar deyip duruyordu.
Evet, bu da evet arkadaşlar deyip duruyan çocuk. Yağız.
Evet arkadaşlar.
Bu <laughs> abi Seyran, abi Seyran.
Ben bu Ömer abi.
Abi Seyran geldi.
Evet arkadaşlar, biraz boş konuştuk, şimdilik kapatıyoruz.
Ömer.
Yanlışlıkla tam. Arkadaşlar geri geldik. Yağız burada.
Evet arkadaşlar, sultan.
Hadi biraz ön kaldır bize.
Onun
Ama düşme ha. Ben biraz şoma alayım ha. Düşebilirsin. Başlıyoruz hadi.
İnşallah düşmem, değişik bir hareket deneyeceğim.
Git. Bir hareket deneyecekmiş.
Ay, aga
Dur dur, araba geliyor. Burada deneme. Araba geliyor. Burada deneme.
eli bırakacaksın ya çek.
Araba geliyor.
Oğlum ben kaldırma nasıl çıkacağım? Bizim GoPro'muz yok, bunu unuttun mu?
Sen benim telefona götür. General Mobil yerli
General Mobil yerli malı.
Arkadaşlar biz bir mahalleye gidip
Gidiyoruz. Yağız'ı takip ediyoruz.
Aga sen neden orayı gösterme demiştin şeyde? Oraya fazla gitmeyelim dedim. Korkma. Sağ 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 sağ.
Aa, Yağız gitti. Evet arkadaşlar, az önce videoyu durdurdum da e, Yağız düşüyordu. Ama kurtardı. Az önce yap yapacağı hareket yüzünden düşüyordu. Şimdi bir daha deneyecek.
Arkadaşlar yorumları Süleyman.
O yüzden kapattım. Süleyman Kılıç'ı etiketlemeyi unutmayın. Abi heyran. Gidiyor gidiyor. Ananı!
Ha!
Büyük kaza. Çok büyük kaza arkadaşlar. Dur bisikletten iniyorum hemen, bekle.
Aa! Oğlum bisikleti tutuyor düşen.
Adam öldü. Aa! Buna da bir şey oldu.
Aa!
Adam öldü. <laughs> Bu da öldü. Senin elini ayarını
Seks kaza.
Ama gerçekten düştü bu. Arkadaşlar ağlıyor.
Ya bana da bir baksın ya.
Evet.
Hey.
Ya bana da bakın ben.
Aa, bu iyileşti.
Kapat videoyu, mal mısın ya? Kapat videoyu, mal mısın? Kapat.
Arkadaşlar bu arada Hamza ile Ömer'in düşmesi yalandan da bu gerçekten düştü ama. Ne
Zekalı kapat
Ömer
yapacağız şimdi?
ya.
twerk çekerken yakalandı.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Yağız bir iyileşsin. Ben ona uf yapacağım. Acı, canı acımış onun. Ben ona uf yapacağım.
Ya oğlum kapat, mal mısın ya?
Birazdan geleceğim. Arkadaşlar Yağız iyileşti. Yağız iyileşti.
Yarak teorisi.
<laughs>
Küfür ettim.
Teknik sıkıntılar oldu da.
Oğlum bak bunlar çok küfür ediyor. Vallahi döveceğim he.
Kim ben? Ö öbür videoda küfür ettim.
Kameramla çeken sen değildin.
<laughs> Aga video reddedilecek ki.
Vallahi ya. Of, Ömer'i izliyoruz.
Ya sanki gerçek kamera.
O Yağız abi hayran gidiyor. Aa! <laughs> Bu gerçekten şakaydı, sakaydı.
Büyük kaza.
Korkma korkma, sakaydı.
Sürüyor sürüyor.
Bisiklet sürüyor arkadaşlar. Yağız öyle kalsana.
Özür.
<laughs> Arkadaşlar.
Ana kadar bunu buna koy.
Arkadaşlar bunu kesinlikle
Lastik yakıyor.
<laughs> bir daha yapsana Yağız.
Benzin yakıyorsun diye.
Baba baba ooo gitti gitti.
Oo.
Ömer sen niye kameraya çıktın?
Ben de yapıyorum lan. <laughs> Yapabilirdim.
Gitti gitti gitti, of adam. Bak bu da yapıyor. Bak şimdi hop atladı, helalsin.
Ben de yaparım oğlum.
Sen daha götünü kaldır. <laughs> Adam öldü. <laughs>
Oo, çocuk var. Gibi.
Arkadaşlar ben kaçıyorum.
Aa! Aa!
Aa! Aa ben kaçıyorum arkadaşlar. Bunları tövbe tövbe ya. Arkadaşlar gidiyoruz. Rock Rider S T yüzümle gidiyorum. Aa, iki el bıraktım. Şaka şaka oğlum, onu babaannem de yapar ya. Neyse sıkıntı yok. Bunlar orada kaldı. Ben şimdi bunları bir fakeleyip geliyorum. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Bunları bıraktım.
Abi ne yapıyorsun amına koyayım? Arkadaşlar pardon. Arkadaşlar pardon, küfür ettim. Özür dilerim. Ben niye her videoda küfür ediyorum? Arkadaşlar aşağı doğru iniyoruz. Şimdi bunlar burada kesin. Şimdi Yağız'ı göreceğim. Oğlum nerede lan bunlar? Arkadaşlar. Yalnız kaldık. Arkadaşlar. Olamaz, Yağızlar yok. Hemen Yağızları bulmaya gidiyorum. Kamera niye bir x'te? Neyse. Lan nerede bunlar? Aha oradalar. Oğlum beni niye bekliyorsunuz lan? O üç ön kaldır. Kaldırın.
Hepsi like ratata.
Bir kere denedi Ömer kardeşimiz. On saniye.
Oğlum ben daha
Arkadaşlar dört dört x'te çektim az önce bunları. Ama güzel gözüksün diye. Adam arabanın plakası D J ama. Adam horon tepe tepe gidiyordu arabada. Gelin lan parka gidelim. Uzunların oradan. Yo artık sultanlar oldu hadi. Gidelim mi? Gitmeyelim mi? Üzdü arkadaşlar, üzdü. Arkadaşlar.
şeyin içinden fotoğraf alabiliyor musun?
Görüşürüz. Arkadaşlar mahalleye geldik. Yağız çocuk dövüyor. Şaka şaka.
Evet, Suriyeli eleman arkadaş Mahmudi. Türkçe'de ismi Muhammed, Muhammed Sumbul. Lan.
<laughs>
Bak arkadaş küfür ediyor bize.
Oğlum sen kime küfür ediyorsun lan?
Ses lan.
Tövbe tövbe.
Benden sonra ikinci kickler.
Bisikletini alıyorum. Arkadaşlar Bisikletini alıyorum. Alıyorum bisikletini, tamam mı? Biraz hareket yapıp vereceğiz, tamam mı?
Ya geldi.
Tamam mı?
Evet arkadaşlar biz deli değiliz.
Bak sen de YouTube'da izleyeceğim. Tamam ben sadece çalacağım.
Tımarhaneden yeni çıkmış olabiliriz ama.
Selamünaleyküm. Sürüyorum, hareket yapıyorum.
Arkadaşlar tasmasını düşürdük. O yüzden takamıyoruz tasmayı.
Aa.
<laughs> Arkadaşlar Yağız'ın pembe bisikleti var.
Arkadaşlar izleyin nasıl ön
Kabak
Ananı.
Oo.
Biz biz gecenin dördü beşiyiz.
Korkma saka saka.
<laughs>
Oğlum ben
Adam teker yapmayı unuttu lan.
adama modemi söktü götürüyor.
Oğlum ben niye bu kadar yakışıklıyım lan?
Kendine aşık oldun lan. Aramızda en yakışıklı kim?
Bu.
Bu.
Abeyran'ı çekiyoruz şimdi.
Twerk çekiyorsun. Oo, oo,
Ee! Of Yağız abi spora mı başladın sen ya?
Hop.
Ne bu ya ne?
Şarkı söylüyor ki.
Bir de çekeyim. Arkadaşlar Yağız beni kaldırdı. Havadayız. Hamza dur düşeceğim. Aa, lan dur dur yapma yapma <laughs> yapma yapma.
Pandik atsana. Pandik at.
Lan çekemedim ki.
Aga arkadan pandik at çabuk.
Hadi bisikletleri tanıt.
Ben de Yağız'ı kaldırıyorum arkadaşlar.
Aa, dur. Arkadaşlar Rock Rider S T yüz.
Pandik.
Çok güzel bir bisiklet. Bu Salcano iki bin yirmi üç model. Çok
M G
M G altı yüz
güzel.
altı yüz elli.
elli.
M G altı yüz elliymiş. Burada Ümit var. Ümit.
İki tane.
Black Rider.
Ü M T yazıyorum.
Ümit. Sonra burada Hamza'nın bisikleti var.
Ü M T.
Bu da U M T Ümit. F yirmi iki mi lan bu? Ne o?
F yirmi iki.
F yirmi iki diyor. Ne?
Faster işte ne halsa.
Ümit deyin bitsin.
Neyse şunları fotoğrafını çekelim biraz kenara kay. Yağız beni sırtına aldı bu arada.
Kanka şunu şey yapsana.
Ne?
Senin bisikleti biraz kenara çek, ağzına sıçarım seni.
Koyma. Şaka şaka.
Ortaya geçeceğim.
Aa! <laughs> Onun.
La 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 la.
Dur lan ortaya geçme.
Ortaya geçeceğim.
Ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi?
Çek böyle.